Yatmadan bir saat önce bir bardak kefir içerseniz ne olur? Kefir uyumadan önce sindirim sisteminin çalışmasını yeniden başlatır. Akşam saatlerinde kortizolü düşürür, gün içindeki stresin ardından mikrobiyotayı onarır ve vücudu derin uykuya hazırlar. Fermente süt bakterileri akşam saatlerinde serotonin üretimini artırır, bu sayede melatonin salgılanır. Bu nedenle insanlar daha hızlı uyur ve dinlenmiş şekilde uyanır. Bu bir sakinleşme değil, modern insanın geç akşam yemekleri, ekranlar, sürekli telaş, gerginlik ve zararlı alışkanlıklarla bozduğu nörokimyasal döngüdür. Sadece bir bardak kefir yatmadan bir saat önce içildiğinde sindirimi yormadan hafif bir probiyotik etki oluşturur. Gece boyunca mayalanan yiyeceklerin aksine iltihabı bastırır ve lenf sisteminin bağırsaklar yoluyla temizlenmesine yardımcı olur. Ayrıca kefir gece boyunca dalgalanma olmaması için glukozu dengelemeye destek olur. Özellikle kaygı ile uykuya dalan ve gece saat üç ila dört arasında nedensizce uyananlar için. Sindirim sistemini yeniden düzenlemek, uykuyu normalleştirmek, kan şekerini dengelemek, kabızlık, şişkinlik ve ağırlıktan kurtulmak için daha fazla faydalı öneri ister misiniz? Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.